Adil Topal dosyası. Bende. Çok zekice. Dosyanın içinde hiçbir şey yok. Onu ortaya çıkarmak için uydurdunuz bunu. Şimdi yaşadığını biliyorsunuz. Buralarda bir yerde olduğunu biliyorsunuz. Kim bu adam?
Seni ilgilendirmez. Git işine. Benden de kızımdan da uzak dur.
Baba. Baba affet be.
Dediğimi duydun. Bir daha görmeyeceğim seni.
Dosyanın içinde Adil Topal'ın adamı Ufuk Kantar'ın bilgileri var. Sizi Adil Topal'a götürebilir.
O Adil benim en eski düşmanım. İlk düşmanım, tek düşmanım. Benim babam imamdı. Ne kadar güzel bir sesi vardı biliyor musunuz? Ya bir insanı herkes sever mi? Babamı seviyorlardı işte. Husumet geldi, babamı buldu. Suçsuz, günahsız babamı. O gün babam dışarı çıktı. Ölüme gittiğini bilmiyordu. Ha gerçi bilse yine giderdi ha, o ayrı mesele. Bunlar dört kardeştiler. Adil olanı arkadan bıçaklamış. İşte o sırada benim yaşımdaydılar. Yüzlerini görmedim. Ama kim olduklarını biliyordum.
Baba!
Baba! Baba!
Baba! Baba! Lan ne oluyor lan? Baba aç gözünü. Kurban olayım aç gözünü baba. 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 Baba! Baba!
Sonra hepsini buldum. Üçünün gırtlağını kestim. Ve adil olanı kaçırdılar benden. Yıllarca aradım, taradım. Sonra buldum izini. Yine haber alıp kaçtı.
Şimdi yine çıktı ortaya.
Belki yakınımızda bir yerde hala peşinde olduğumu biliyor. Hala arkasına bakmadan yürüyemiyor. Hala kapıları, pencereleri sıkı sıkı kilitliyor.
O adamı bulup gebertmek bizim boynumuzun borcu.
Bilmem. İntikam almak için çok yaşlı, unutmak için fazla gencim. Yoruldum artık, yoruldum. Sadece torun sevmek istiyorum. Bir aptal gibi yaşadım. Hala huzur içinde ölmek için bir şansım var.